Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit Seyran ikilisinin yepyeni görüntülerinden, muhteşem paylaşımlarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de yaptığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.